Balkon Sefası, İsmail Saymaz, İletişim Yayınları. Sarı telefon bir gün olsun çalmadığı halde sehpadaki varlığını senelerce korudu. Zamanla ahizesi kırıldı, sonra tuşları çıktı, ardından kablosu koptu. Bir sabah annem sarı telefonu kömür sobasına attı. İçimde sivilceli ve çilli bir çocuğun alo sesini duydum. Açsaydın seni seviyorum diyecektim. İsmail Saymaz bazen bir Erzurum türküsünün soluğunu ya da Karadeniz'in yerinde durmayan rüzgarını İstanbul'un baş köşesine getiriyor. Bazen de İstanbul'un hovardalıklarını, neşesini ve rengini tutup memleketin dört bir yanına salıveriyor. Ruhunu Kore dağlarında yaralayanların, ürkek gözlerle sinema perdesine bakanların, ilkokul günlerini hiç unutamayanların, büyük şehri görünce sudan çıkmış balığa dönenlerin, aşktan uykusu kaçanların, nabzı devrim hayaliyle atanların ve ömrünü bir fıkra gibi yaşayıp bir ağıtla bitirmek zorunda kalan insanların hikayelerini anlatıyor. Balkon Sefası, memlekete sevdalı kelimelerle yazılmış öykülerden oluşuyor. Kadın Öyküleri, Anton Çehov, Dipnot Yayınları. Çehov'un kadın eksenli bu öyküleri kadınları olanca karmaşıklığıyla anlatıyor. Kadınların kendilerini bulabilecekleri ve onlara hitap eden öyküler bunlar. Kadınların erkek dünyasına katıldıklarında onlar gibi davranmakla ciddi hata yaptıklarını, böylece kendi gerçekliklerini göremediklerini ve dolayısıyla kadınlık durumunun yadsınmasının bedelini ödemeye devam ettiklerini vurgulayan öyküler. Oysa kadınlar erkeklerden farklıdır. Yaşama anlam katan şeylerse mizah, aşk ve çalışmadır Çehov'a göre. Çehov'un karakterleri tarih içerisindeki belli bir zamanda, belli bir yerde yaşayan insanlar olsa da sorunların kaynağı ve soru hep aynı. Kadın bir yadsıma, ikiyüzlülük, bastırılan gizli güçler, duyarsızlık, sefalet ortamında var oluyorsa şayet ayakta kalabilmesi mümkün mü? Çehov'un sorduğu sorudur bu. Dahilere gerek yok. Steve Jones, Ayrıntı Yayınları. Cumhuriyetin dahilere ihtiyacı yok. Bu ifade on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sının en büyük bilim insanlarından birini giyotine mahkum eden yargıca ait. Steve Jones kitabında bu sözden yola çıkarak okurlarını aksini gözler önüne seren bir yolculuğa davet ediyor. Modern fiziğin, kimyanın ve biyolojinin temellerinin birbiri ardına atıldığı devrim günlerinde Fransız bilim insanları Salt Paris'i dünyanın dönemin bilim merkezine dönüştüren yeniliklere imza atmakla kalmamışlar, aynı zamanda içinde bulundukları toplumu dönüştürecek politik aktivitelerde de yer almışlardır.
Jones'un kendileri için bugün yaşasalardı Nobel ödülünü hak ederlerdi dediği modern bilimin öncüleri Lavoisier, Bailly, Marat ve daha nicesi için terör dönemi zamanların hem iyisi hem de en kötüsü olacaktı. Bilimsel çalışmaları onlara ün ve servet kazandıracak, politik aktiviteleri ise yıkıma götürecekti. Dahilere gerek yok, uçan balonların ilk keşfinden, patlayıcıların kitlesel imha araçları olarak kullanılmalarına, patatesin eski dünyadaki açlığa çare oluşundan, kimya bilimiyle atletizmin evliliğine kadar dönemin bilimsel gelişmelerini ve Fransız devrimini sıra dışı incelemek isteyenler için keyifle okunabilecek bir çalışma. Küçülme, Giacomo D'Alisa, Federico De Maria, Georgios Kallis, Metis Yayınları. Toplumların esenliği ve gelişmişliği çoğu iktisatçı ve siyasetçi tarafından büyüme kavramıyla açıklanıyor. Günümüzdeki hızlı yoksullaşma, artan eşitsizlikler ve toplumsal ekolojik felaketler de egemen söyleme göre büyüme eksikliğinin ya da az gelişmişliğin sonuçlarıdır. Büyümeyen, yerinde sayan ölür. Küçülme ise bu sorunların nedeninin tam da büyüme olduğunu, büyümenin aşırı masraflı, ekolojik açıdan sürdürülemez ve özünde adaletsiz bir hal aldığını, büyümeyi temel alan mitik inançların terk edilmesi gerektiğini savunuyor. Bir grup aktivist ve entelektüelin ilk olarak Fransa'da başlattığı ve ardından tüm dünyaya yayılan küçülme hareketi, toplumsal bir hedef olarak ekonomik büyümenin terk edilmesi çağrısında bulunuyor. Küçülme kavramı daha az doğal kaynak tüketen ve tamamen farklı ilkeler çerçevesinde örgütlenen toplumlara giden yolu temsil ediyor. Sadelik, şenliklilik, otonomi, bakım, müşterekler gibi kelimeler de küçülme toplumlarının neye benzeyebileceği konusuna ışık tutuyor.